Eti Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 25 Mart 2025 tarihli ve 70.414 sayılı izniyle gerçekleşen kampanyanın birinci dönem çekilişine hoş geldiniz. Birazdan asil ve yedek tarihlerimizi belirleyeceğiz. Kampanya süresince Eti Mutlu Kutu uygulamasını ücretsiz şekilde indirerek veya etimutlukutu.com internet sitesinden telefon numarası bilgileriyle kayıt olarak kampanya sayfasına girip çekilişe katıl butonuna tıkladıktan sonra açılan forma ad, soyad, e-posta, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgileri dolduranlar kampanyaya katılım sağladılar. Kampanyamızın birinci dönem çekilişine toplam katılım sayısı 110.352 olarak gerçekleşti. Çekiliş listesi Noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kayıt altına alındı ve değiştirilmesi mümkün değil. Birazdan arkamda gördüğünüz boş kürelerimiz Noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kontrol edilecek ve toplam katılım sayısının rakam hanelerini oluşturacak kürelere birler basamağından 10 binler basamağına kadar 0'dan 9'a kadar 10'ar adet ve 100 binler basamağına ise 0 ve 1 olmak üzere 2 adet numaralı toplar yerleştirilecek. Şimdi küreleri kontrol etmek ve topları yerleştirmek üzere noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimizi buraya davet ediyorum. Beyoğlu 39. Noterliği Katibesi Sayın Fulya Kayış Öner, hoş geldiniz. Ve Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Aksaray Şubesi yetkilisi Sayın Ali Yüksel, siz de hoş geldiniz. Kontrole birler hanesindeki boş küreden başlıyoruz. Bu küremize 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Onlar hanesindeki boş küremizin kontrolüyle devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Yüzler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Binler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 binler hanesindeki boş küremizle devam ediyoruz. Bu küremize de 0'dan 9'a kadar 10 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Son olarak 100 binler hanesindeki boş küremizi kontrol ediyoruz ve bu küremize 0 ve 1 olmak üzere 2 adet numaralı top yerleştiriyoruz.
0, 1.
Noterimize ve Milli Piyango İdaresi yetkilimize teşekkür ederiz. Kampanyamızın birinci dönem çekilişi kapsamında 2 kişi Apple iPhone 15 128 GB cep telefonu ikramiyesi kazanacak. Öncelikle asillerimizi ve akabinde yedek tarihlerimizi belirleyeceğiz. Asil tarihlerimizden ikramiyesini teslim almayanlar olursa süresi sonunda hak yedek tarihlere geçecek. Eğer çekilen numara toplam katılım sayısından büyükse çekiliş tekrar edilecek. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda ilk hakkı saklı tutulacak ve ikincisi için çekiliş tekrar edilecek. Şimdi çekilişimize başlamak üzere hosteslerimizi buraya davet ediyorum. Kampanyamızın ikramiyesi olan 2 adet Apple iPhone 15 128 GB cep telefonu ikramiyemizin iki asil talihlisiyle çekilişe başlamak üzere. Lütfen sağ ellerimizi kaldıralım. Karıştıralım.
Çekelim. 131.806 toplam katılım sayımız olan 110.352'den büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. 34.770. 34.770. Emir İriş Konya'dan birinci asil talihlimiz oldu. Emir Bey'i tebrik ederiz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. 98.276. 98.276. Recep Yücel İstanbul'dan ikinci asil talihlimiz oldu. Recep Bey'i de tebrik ediyoruz. Şimdi çekilişe iki yedek talihlimizle devam ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. 96.766. 96.766. İskender Yalçın Eskişehir'den birinci yedek talihlimiz oldu. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. <clears throat> 139.679 toplam katılım sayımız olan 110.352'den büyük olduğu için çekilişi tekrar ediyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. 147.673 toplam katılım sayımız olan 110.352'den büyük olduğu için çekilişi tekrarlıyoruz. Atalım. Karıştıralım. Çekelim. 86.521. 86.521. Burak Zorlu Ankara'dan ikinci ve son yedek talihlimiz oldu. Atabiliriz topları. Teşekkürler. Kampanyamızın birinci dönem çekilişini gerçekleştirdik. Çekiliş sonuçları 22 Mayıs tarihinde Takvim Gazetesi'nde duyurulacaktır. Kazanan talihlerimize hayırlı olmasını diliyoruz. Kampanyamızın ikinci dönem çekilişinde herkese şimdiden bol şans dileriz.